Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Kurtuluş Mücadelesi'nin mihenk taşlarından biri olan İzmir'in işgalini incelemeye başlayacağız sizlerle. İzmir coğrafi anlamda oldukça önemli bir şehirdir. Jeopolitik açıdan baktığımız zaman bir kere liman şehri olması, ticaret merkezi olması anlamına gelir. Bunun yanı sıra topraklarının İzmir ve çevresindeki toprakların oldukça verimli olması, ham madde kaynağı olduğunu gösterir. Bu nedenlerden dolayı da İzmir İtilaf devletlerinin göz bebeği bir şehirdir diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli anlaşmalarda İzmir'in İtalya tarafından işgal edilmesine izin verilirken, savaş sonrasında yapılan Paris Barış Konferansı'nda İngiltere fikir değiştirmiştir ve İzmir'in Yunan işgaline verilmesine karar vermiştir. Bu aşamada Yunanlar İzmir'i işgal edebilmek için bazı asılsız bilgiler yaymaya başlamıştır. Bu asılsız bilgilerin başında da şu gelir. İzmir ve civarında Rum vatandaşların Türk vatandaşlardan sayıca daha fazla olduğunu, aynı zamanda Türklerin Rum vatandaşlar üzerinde büyük katliamlar yaptıklarını ileri sürerek İzmir'in işgalinin haklı, kendileri tarafından haklı gösterilmesini istiyor ve bunu bütün dünyaya yayıyor. O zaman şöyle diyelim. Yunanlar İzmir ve çevresinde Rum vatandaşların sayıca Türklerden daha fazla olduğunu, ayrıca Türklerin Rumlar üzerinde baskı kurduğunu tüm dünyaya açıklamıştır. Burada az önce söylediğim gibi asılsız belgeler söz konusudur ve bu sebeplerden dolayı Yunanlar Mondros'un 7. maddesi gereğince burada Türkler üzerinde, Rumlar üzerinde katliam yapıldığını ileri sürerek Mondros'un 7. maddesini uygulayacaklarını söylüyorlar. Ve bu anlamda 13 Mayıs 1919 tarihinde İngiliz Amiral Carthorpe donanmayla birlikte İzmir'e geliyor ve İzmir'i işgal edeceklerini söylüyorlar.
Ve İzmir valisi İstanbul hükümetinden bir emir alıyor bu doğrultuda. İstanbul hükümeti de İzmir valisine diyor ki kesinlikle işgale herhangi bir tepki verilmeyecek. İşgal habersiz, yani başka kimselere haber vermeyeceksiniz diyor. Ve bunun üzerine İzmir valisi de bütün karakollara ve savunma birimlerine işgallere karşı tepkisiz kalınmasını söylüyor. Bu durum tabii ki böyle olmuyor. Özellikle İzmir'de bulunan Reddi İlhak Cemiyeti işgali haber alıyor ve 14 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'de çok büyük protesto gösterileri yapılmaya başlanıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonuçta 15 Mayıs 1919 tarihinde Yunanlar İzmir'i işgal ediyorlar. Ve bu işgallerini nasıl gerçekleştiriyorlar? İzmir'deki hükümet konağını, belediyeyi ve karakolları ele geçiriyorlar. Bu kargaşa sırasında İzmir'de Yunan askerleriyle Türk halkı arasındaki kargaşa sırasında Hukuki Beşer gazetesi yazarlarından Hasan Tahsin dayanamıyor ve Yunan askerleri üzerine ilk kurşunu sıkıyor. Bu da Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı için ilk kurşun olayı olarak adlandırılır. Hasan Tahsin çok önemli bir şahsiyet bu dönemde arkadaşlar. Milli mücadele taraftarı bir şahsiyet ve işgalleri asla kabul edemeyen, orijinal adı Osman Nevres'tir ve Teşkilat-ı Mahsusa'da yer alan ve bu nedenle Hasan Tahsin ismini kullanan bir kişidir ve bu ilk kurşun olayından sonra kendi aldığı kurşunla orada ölüyor. İlk kurşun olayı şöyle diyelim. Hasan Tahsin'in Yunan askerleri üzerine sıktığı kurşun olayı olarak tarihe geçmiştir. Ve az önce söylediğim gibi Kurtuluş Savaşı'nın da başlangıcı, yani ilk kurşunun atılmış olması da yine buradaki olayda gerçekleşiyor.
İzmir işgal edildikten sonra sadece İzmir'de değil arkadaşlar, bütün yurtta çok büyük tepkiler alıyor İzmir'in işgali Türk halkı tarafından. Onun için zaten kurtuluş mücadelesi için çok önemli bir mihenk taşıdır demiştik. Özellikle İzmir'in işgali sonrasında mitingler, protesto mitingleri düzenleniyor yurdun her yerinde hemen hemen ve özellikle İstanbul'da düzenlenen Fatih ve Sultanahmet mitingleri bu anlamda çok büyük ses getiriyor. Çünkü bunlar çok büyük katılıma sahip olan mitingler. Bu mitinglerde İzmir'in işgali protesto ediliyor ve özellikle daha sonra Kurtuluş Savaşı döneminde de milli mücadeleci olarak tanıdığımız Halide Edip, daha sonra adı var soyadını alan Nakiye Hanım, Selim Sırrı, daha sonra Tarcan soyadını almış, Sait Bey, Mehmet Emin, daha sonra Yurdakul soyadını alan ve o dönemde sözleri, lafları çok geçen kişiler halkı milli mücadeleye karşı uyandırmak, milli mücadele için ayaklandırmak için çok önemli konuşmalar yapmışlardır bu mitinglerde.